Seramik, cam ve kağıt ustası Remzi Köklü, Uluslararası Cam ve Kağıt Sanatları Sergisi ile Zeytinburnu Kültür ve Sanat Merkezi'nde sanatseverlerle buluşuyor.
Cam eserleri sergisi Remzi Köklü Bey'in sergisidir. Remzi Bey ülkemizin önemli cam sanatkarlarındandır. Aynı zamanda özgün baskı eserleri de burada sergilenmektedir. Normal cam hamurunun nasıl insan elinde nasıl şekillendiğini, bu sanatkarımızın elinde nasıl şekillendiğini, nasıl estetik bir hal aldığını burada görebilmekteyiz. Bunun dışında renkli camdan çok güzel objelerin üretildiğini biz bu sergimizde görmekteyiz ve sergimizi ziyaret edenler bu güzel eserlerimizi görme imkanını bulacaklardır.
Sergide taş baskıdan lazere, özgür baskı resimleri ve çağdaş Türk cam sanatında üfleme, dökme, füzyon kaynaştırmayla La Patte De Vere cam hamuruna kadar birçok çalışma yer alıyor.
Camlar var, cam var, seramik var, özgün baskı resim var, kağıt, el yapımı, natürel el yapımı kağıt. Türkiye'de biliyorsunuz aslında kağıt Çinlere mal ediliyorsa aslında, yani işin gerçeğini araştırdığınız zaman bunu Çinlerden önce Orta Asya'da Türkler yapıyor, geliştiriyor. Ketenden yapıldığı için orasının iklim koşulları yüzünden kağıtlar bozuluyor. Hatta kağıdın gelişmesine olaraktan Türkler aracı oldu aslında. Mesela bir Çin-Türk Savaşı'nda, Talas Savaşı'nda iki tane kağıt sanatçısı alınır ve Türkiye'de geliştirir. Ama Türkler hakikaten kağıdı tüm dünyaya yayılmasına aracı oldu yani.
Şimdi işte bizim de yapmaya çalıştığımız insanın kendi kendine kağıttan, yani mutfak atığı dahi, selüloz olan mutfak atığı dahi, burada da örnekleri var, göreceğiz. Kağıt yapabiliyor. Yani insan kendi kağıdını kendisi yapabiliyor. Kağıttan kapı bile yapılabiliyor <laughs> yani masa sandalye. Çünkü selüloz olduğu için. Camlarda da çok çeşitli şeyler var. Dediğimiz gibi üfleme var, dökme var, savurma var. Bir de cam sıcakken hakikaten sanatçı şeklinden savurduğunuz zaman mesela bu çanaklar savrularak elde edildi ve üfleyerek. Bir de şey olarak füzyon cam dediğimiz kaynaştırma, camlar üst üste konuluyor. Çökertme de burada vitrinde göreceğiz şimdi. Böylelikle çok geniş kapsamlı cam çalışmaları gelişmiş oldu. Çok şükür artık bizim üniversitelerimizde cam bölümleri var ve bayağı artık Avrupa standartında öğrenciler işler çıkarıyorlar. Bu da bizim için sevindirici.
Sanatçı eserleriyle Anadolu'nun binlerce yıllık tarihinden gelen kültürünü kendi öz değerleriyle birleştirerek geleneğimize ait has değerleri yansıtıyor.
Zeytinburnu Kültür ve Sanat Merkezi'ne bütün Zeytinburnuları ve İstanbulluları bekliyoruz. Çok önemli sergilerimiz tertip edilmektedir. Söyleşilerimiz hakeza öyledir. Yine yıl başında başlayıp, yılın eğitim öğretim başında başlayıp yıl sonuna kadar devam eden çok önemli kurslarımız vardır. Bunların da burada üretilen ürünleri ve öğrencilerimizin öğrendiklerini de yıl sonunda kıymetli izleyicilerimize sunmaktayız. Zeytinburnuları ve bütün İstanbulluları buraya beklemekteyiz.
20 Mart Salı günü açılan Remzi Köklü Uluslararası Cam ve Kağıt Sanatları Sergisi 5 Nisan Perşembe gününe kadar Zeytinburnu Kültür ve Sanat Merkezi'nde gezilebilir.